Geliyorlar bizimkiler.
Sen ne yapıyorsun?
Evet, Özgürcüğüm bana pasta, çiçek.
Ben söyledim ona, hatırlattım.
Bu sefer şeyli almış bu çiçeği yalnız. Bu ışık yanarmış.
Aa, daha iyi. Daha güzel.
Yo, bir şey söylemiyorum.
Yasin.
Ay canımsın, canımsın.
Ne söylüyorum?
Hoş
Ne
Kız bu
geldiniz.
İyi tamam.
ne?
İşi diyor mu?
Gel tatlım gel. Ne yaptınız yavrum?
Ha.
Tamam görüşürüz.
Niye? Bu ne?
Gel canım.
Bu ne?
EŞİMİN doğum günü hediyelerim.
Oo.
Al.
Baksana.
Aa, bu şey pasta mı?
Bu da benim hediyem.
Evet dur.
Aç. Biz de aldık sana. Sürpriz yaptık.
Ana.
Pastamı ya gel. Sana sürpriz yaptık bize.
Canımsınız. Ay canımsınız, bakar mısın? Ben bugün çok zenginim.
Ana.
Pasta pasta bayağı
Dur ben de kocaman.
Pasta pasta.
bir canımsın. Hepini çekeceğim.
Ben şu an kapatayım da.
Baksana. Ay yavrum niye zahmet ettiniz bebeğim ya? Siz görüyor musun?
Sana surprise yaptık.
Ay.
Özgür ta cumartesi süslü şey yapacağım dedi. Kutlama yapacağım dedi ama
Demek
Ya
bugüne karar vermiş.
bilmiyormuş bak.
anam bir de
Bugüne güya ha bunu da elektrikli aldım dedi.
Burada da benim sürprizim var.
Bu çiçeğin elektrikli yalnız dedi. Açıp bakacağım da. Acık şey yaparız şimdi dur.
Çilekli demek ki.
Aynen.
aynı pasta mı acaba?
Aynı mı? Fark etmez. Bizde yiyen çok.
Çilekli aldık biz.
Ay şey çok seviyor. Annemler de çok seviyor.
Sizinki ne?
Aa Elif'inki de. Bilmiyorum ben. Elif de bu tür pastaları çok seviyor.
Açıp bakmak lazım değil mi?
Az bir bakalım dur açalım.
Sürpriz yapacaksak. Bizim sürprizimiz bu.
Yo, bunu zaten burada şey yapacağız.
Fark eden bir şey yok. Fark eden bir şey yok ki yavrum. Aynısı olsa daha güzel. Şey bunu seviyoruz biz. Ay yavrum ne zahmet ettiniz çocuğum.
Evet. Frambuazlı mı?
Ay canımsın.
Çilekli mi öyle bir şey?
Bakar mısınız?
İyi ki doğdun Melek.
Ay canım benim. Bu daha şimdi girdi.
Hayatım bu böyle mi koyuluyor?
Özgür de yeni girdi.
Aha.
Ali İşlem'in yanına da gidecek de.
Biz gittik.
Evet.
Oradan geliyoruz.
Değil mi?
Özgür
He, oradan geliyoruz.
Belki yarın gider.
eniştemi çektim, yakaladım da sildim mecbur.
Şeyde gitti.
Niye?
Hayatnam'da gittiydi gördünüz mü?
Aa, aynısı.
Anam
Ay çok
<laughs>
aynısı.
güzel.
Biri ana.
Ama çok güzel. Kız ikisi de aynı. Tam
Bunu o zaman hiç açmayalım.
onu yok annemler de şey yaparız.
Anam dur ben bunu söyleyeyim. Bunu ben seçmiştim.
Çok güzel. Bakar mısın? Bunu Sercanlarımın alması.
Anam bunu seçmesini ben yapmıştım.
Şu da Özgür'üme bakın.
Bunu alalım diye. Bu da Özgür. Bak ikimiz de aynı almışız ya.
Yalnız ben bugün çok şanslıyım. Birileri daha aldı. Gizli yine oraya koymuş. Nuran da gelecek.
Anam.
O da pasta almış.
Dur ben de şey yapayım.
Al baksana şuraya.
Kız bu senin doğum günlerin Allah için kutlayayım.
Ben bugün çok şanslıyım.
Toplayayım kutlayayım.
Aynen baksana arkadaşım da buraya göndermiş. Gizlice.
Pastayı ortak yemişiz.
Pasta günü.
Ay canımsınız.
Teyzemin pastaları şişti olmuş.
Olsun.
İyi
He, Özgür aldı da. Ay elektriklisin. Özgür'ümün bakar mısınız?
Parasını alayım parasını.
Çok da
Kes kes çok acı.
Görüyor musun? Ne
güzelmiş.
Kessene
güzel almış.
Çok da güzelmiş.
şunu kessene. Acı acı bırakıyorum acım ben.
Az bir bakar mısın? Anne.
Melek teyzem kutlasın şimdi.
Yazısını çevirsene.
Ben bugün bayağı şanslıyım evet.
Anneannemleri çağırmıyor musun?
Çağıralım buna.
Büyüğünü şey Serkan.
Evet, ne kadar güzel.
Eve götürüp bunu yakar yakar otururum ben.
O büyüğünü kes büyüğünü.
Niye?
Abi ne var yeter o şimdi yemez yarım
Elif buna bayılır tabii. Elif sahiplenir benden önce de.
He.
Az Elif bilen aşağı. Ben evet çok şanslıyım. 3 tane pasta. Cumartesi günü de Aziz abi alırım değil.
Melek Allah'tan.
Ay canımsın.
Allah'tan enişten uyandı da biz bunları kutlayamadık şimdi.
Bol bol dilek yapacağım. Ay nasıl yapacaktık?
Ha, nasıl oldu? Ben de gidecektim ama şimdi gece oldu ha.
Bana şey dedi.
Serkan sen gittin mi?
Bu cuma günü de kızlarla kutlayacağız.
Akşam gidelim biraz da seninle 2 dakika.
Yine dışarıda kutlayacağız.
Gittim ben.
Bir daha gidelim.
Kızlar da diyordu ki bir şey olursa dedik.
Benim Sercan'la işim var.
Baştan hazırlık
İlişki başka.
Şey alacağım.
yaptık. Vazgeçtik de.
Allah'tan kendine
Yemek alacağım.
Çok faydalı
geldi turp gibi de
Allah'ıma şükürler olsun. Çok hoşuma
bak sen.
sağ
gitti.
Bekle.
mutlu.
Onu öyle gördüm ya.
Kutlama şeyi var mıydı ki?
Elif, Elif bak gördün mü pastalara?
Evet. Bak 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 hepsi bir
Allah düşüyordum.
Bak gördün mü?
Anam hepsi bir.
Kapıyı açık bırakma kızım.
Düşüyordum ya.
İçeri sıcak olsun. Aa bak şuna bak. Bunu ellemeyeceksin. Bu annenin.
Lambasını kapat, lambasını kapat altına. Düğmesi var altında.
Anne benim verdiğim hediye nerede?
Ay. Ney?
Hayatım sen oraya geç.
Malak mı yazayım?
Şöyle.
Benim ismimi niye koymadınız?
Senden alakası yok.
Melek.
Bebeğim, senin ismini koyamadık. Çünkü senin doğum günün değil ki bu.
Hayatım senin bir 3 ay var mı?
Annenin doğum günü.
Ben sen hani arkadaşını
İçeride görmedim seni.
Yok canım, o
koymuşsun.
Annenin doğum
kadar da değil.
3 ay var mı?
günü ama öyle olmuyor ki.
Koymuşsun ama arkadaş.
Anneannem bir gelsin.
Anne arkadaşının ismini koymuşsun bak.
Hayır. Hayır.
Kılıfı.
Bunlar ne?
Kalbi alır, kılavuz değil. Bak mum daha çabuk yaktı.
Sende.
Evet.
Devrilme.
Sizin mumlar abi yanmıyor ya.
Masa gitti.
Benimkiler iyi.
İyi ki doğdun.
Dun melek,
Ne yerde oldu?
İyi ki doğdun anne.
iyi ki doğdun melek, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar melek.
İyi ki doğdun anne. İyi ki yıllar sana anne.
Teşekkür ettim.
Artık bir şeyler rahatlar.
Teşekkür ederim.
Anne bizim kedi camları pisletmeye geldi.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Anne bizim kedi camları pisletmeye geldi.
Kocam da bir şey Allah için. Tıraş olmaya gitti ama.
Böyle daima huzurlu, mutlu, sağlıklı bir ömür boyu.
Herhalde hediyelerini oraya getirdi kız.
Ay cümlemiz hep beraber.
Pasta da pişti olmamız. Kız Melek o kadar pasta var daha orada.
İnşallah.
Bizim pişti olmamıza bak.
Ay çok güzel.
Sıcaktı.
En
O değil o
Ben bugünü aldım.
sevdiğimiz pastayı almışsınız ki.
değil. Ha bu da güzel bir şans Melek.
Aynen tabii.
Orada kaç çeşit pasta
Bir de
Siz benden sonra mı aldınız?
vardı.
Evet herhalde.
Benim de en sevdiğim.
Şimdi geri dönelim.
Ay yeni geliyorlar.
Ben de şimdi 2 dakika önce geldim sizden.
Anne benim de en sevdiğim
Tamam
Ha şimdi aldık.
pasta.
sen bizden demek ki 5 dakika önce gittin.
En sevdiğim pasta bu.
Ya öbür çiçek
Biri azıcık daha büyük, bu biraz daha küçük.
Annem bunu çok seviyor.
oradan birisini aldım.
Benim çocuk kızlar çok seviyorlar ki.
Beni de seviyorum.
Ben o yüzden bu önce o beyaz çikolatalıya gitti.
Kız yavaş yavaş.
Ben dedim ki ha bu dedim
Gel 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 gel. Geç
Ben
daha güzel dedim.
geç geç.
Görünüşü güzel
Şey,
Yok bunu
Bol,
göründü.
gerçekten çok seviyorlar.
bolcu olsun ha.
Melek sever bunu muzlu.
ben aslında çikolatalı aldım ya.
Ay canımsın. Ben de çok seviyorum.
Anne, benim doğum günümde muzlu.
Bir tane şu üzerindeki olsun hadi.
Ben sana ipucu vereyim.
Muzlu. Tamam.
Damla çikolatalı, muzlu ya da
Anne ben
Tamam.
karışık meyveli.
He tamam.
Elif Su yanıma gelir misin sen benim?
Doğum günüm ne zaman hatırlıyor musun?
Yanıma gel. Şöyle çok konuşuyorsun. Sen yanıma gel.
Bunu hatırlamıyorum, sonra söylersin.
bu benim
Ama şimdi söyle herkesin.
Sevgililer gününden bir gün sonraydı, 15
Bak bakayım çocuğun altına bak
Sergen
Şubat'tı.
çocuğun. Bak çocuğun.
abi gözüne
11, evet aynı Şubat içindeyiz.
Geçen sene beraber kutladık ya.
soktu.
Evet aynı Şubat. Ben 4'ünde, Batuhan 5'inde, 15 Şubat'ta da seninki tamam.
Bir şey yapmış. Bak akşam sorarım ben sana yine. Bu yeniyor mu? Onu Elif'e ver de yesin.
Sergen abi.
Bu gofretmiş, bilmiyorum yeni bilmiyorum.
Şeker hamurudur, gofret değil.
Elif yine yeniyor bak ya.
Yenilemiyor.
Rahat ol.
Evet tabaklarımız.
Yenilemiyor bu. Kat.
Tatlım.
Kağıttan yapılmış, kartondan
Evet.
Çöpe at onu, çöpe at, yürü.
yapılmış.
Çok çok bağırarak konuşuyorum.
Şimdi Melek.
Hey yavrum.
Şimdi gel kes onu. Bıçağı getir önce sen bir.
Aynen. Ben de çatal da çıkarayım da.
Sonra onlara şey yaparız biz. Çünkü ansızın olduğu için.
Eniştemle birbirinize pasta yedirin.
İyi işim olmaz.
Aynen.
Kendisi yesin.
<laughs>
Aşk olsun
Senin ayağın yok mu?
Şaka yapıyor şaka.
Çok utanıyor, çok utanıyor, çok
Şaka, çok şakacı çok.
Ne
arkadaşlar.
Bir tane.
utanacağım? Senin ayağın yok mu senin?
Var.
<laughs>
Ye.
Seninle beraber elim ayağım daha fazla olur.
Evet.
Ben kendi karnımı doyuracağım.
Eniştemin mizacı böyle benim gibi. Ben de benim şakalarım size değişik geliyor ya, onun da
He he he. He.
Aynen, aynen.
aslında şey öyle.
Aynen.
Benim ayağım topaç mı yesin?
He.
Şunu ben bunu ağzına yedireceğim.
Bak. <laughs>
Canım.
Canlarım espri yapıyor espri.
Benim balım balım.
<coughs> Ona ne kadar
Esprik, esprik.
Sıkıştı.
düşün insan bile çok pahalı ha bu söyledi fiyatını da.
Balım balım. Benim balım.
Düşün pastayı almış bir de bunu almış.
Aşağıya gelmeyeceğim.
Hediye ona eniştem. Şu pastayı almış.
Teyze şu bir tane kesme, tamam mı? Kes de kesene kadar bozulmaz.
Bir de onu almış.
Ya kes.
Ha evet.
Burama acıttı.
Nereye ne zaman?
Al ye.
Üçgen bir şekilde.
Az önce dokundum.
Ben dokunmadım ki oraya. Hiç yalan niye söylüyorsun?
Al bebeğim, ha bunu da al.
Ben de alacağım.
Yo, onu da Elif alsın.
Öbürünün başından verin o zaman.
Getir ağzını getir.
<laughs>
Heh.
Evet.
Şöyle.
Sercan senin pasta iyi değilmiş. Benim pasta daha güzel.
Onun bir altındakini tutarak kabına koy.
Tabii.
Yaz çileğinden daha çok çilek tadı var.
Aynı değilmiş gibi.
Hı.
Anlamadım.
Evet, çok güzel.
Oo, koca koca.
Getir getir getir.
Ha, yatır yatır,
Ama kiraz tadı da
Bu
yatabilir.
geliyor biraz.
Yatır yatır, ben fark etmez.
bayılabilir, sorun yok.
Uyuyabilir
Ben
Yatır yatır yere
onu.
çorba kaşığıyla yiyeceğim zaten.
yatır.
Evet.
Biraz bir şey diyeceğim. Kiraz tadı da geliyor değil mi?
Tabii çilek o.
Buyurun. Kapını önce bir hamişimize verelim.
Neden?
Enişteme verelim.
Ye sen ye ye.
Eniştem zaten.
Eniştem burada var.
Dolu dolu ona <laughs> verin.
Ye sen ye. Bu yetmez ki.
Eniştem. Niye? Yarın da yersin.
Olmaz. Ben bundan mı uğraşacağım?
Ha orada bir tane daha var.
Pasta dolu, pasta dolu.
<laughs> Şeye de bak nerenin üstüne çıkmış.
Korkma yani, korkma hocam, pasta dolu.
Ben kızıma yedireceğim. Aç ağzını Ben hiç ellemedim daha.
Daha yine var mı pasta?
Bunun aynısı bir tane daha var ya orada.
Tamam, ondan
Kaşığı ağzıma sokmadım.
Bir tane daha var dolapta ki
hariç de mi var?
Yeni kaşık yeni.
Nuran gelecek, keseceğiz.
Oo.
Bir tane Nuran da getirmiş.
Nuran Filiz Milis hepsini toparlamış.
3 pastanı yan yana koysaydık şöyle kesmeden.
Hı? Kırmızı kafa.
Öbürünü açmadık ya. Evet, kırmızı kafayı al demişler. Bundan sonra acımız.
Benim doğum günümü de zor hatırlarlar. <laughs> Meleğe her taraftan doğum günü geliyor, pastası geliyor maşallah.
Nuran'ın da. Ben şimdi iş yerinde olmam. Cuma gecesi yine pasta kesecekler.
Ben bir şey diyeceğim.
Kızlarla doğum günü.
Hı hı. Kırmızı kafa geldi.
İşte faaliyetli olmanın şeyi bu.
Buradan tanıyorlar ya.
Her insan gerçekten ben evin içinden bir yere çıkmayayım.
Benim de ilk defa ama bu kadar fazla oldu. Hep iki pasta, en fazla iki pasta olurdu.
Kırmızı kafa gel gel.
Kırmızı kafa.
Şey, hani
Dekolte kafa gel.
Terbiyesizlik yapmayalım lütfen.
insan <laughs> merhaba.
Kırmızı kafa.
Sana da vereyim hemen çocuğum.
İnsan böyle
Dekolte kafa.
Gel canım.
ne içine girecek deniyordu?
Yeşil Anne benim bu yeşil.
Sosyalleşecek. Ben sosyalleşemiyorum. <laughs> Yani sosyalleşmek demek
Nasıl nasıl? Buraya gel buraya.
Gelemez ki o.
şeye giremiyorum. Hani ben evdeyim hep.
Buraya gel.
Sığmıyoruz ki.
Niye de?
Bismillahirrahmanirrahim. Bak bu çok güzeldir.
Bak bak buraya gel bak.
Ha?
Gelsene.
Anne, şu çikolatalarından da ver bana.
Hayır, onlar değil. Sonra. Benim
Ya tamam ye de seninkini de yeriz yani, sıkıntı yok.
Çikolata da ver. Çikolata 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 çikolata.
Sana çikolatalı mı istiyorsun?
Aha.
Tamam. Efsun.
Bu Bu da beni yedirtiyor.
Bak birbirini yiyiciler.
O zaman ben de sana
Ha bunlar da burada kuş misali az bak.
Ha, şunlara bak, şunlara, şunlara bak.
Bak.
Kıskanmayalım, kıskanmayalım.
Bak.
Lütfen, lütfen
Terbiyesizler.
Bak.
kıskanmayalım. Çok
<laughs>
Terbiyesizler.
kıskançlık var.
Bak.
Veremedi ya.
<laughs> Birazdan siz de yaparsınız. Hadi yapın bakalım.
Veremedi ya. Aç
Hayır
Anne bana
ağzını.
yok.
yap.
<laughs> Azar, azar.
Ben yok.
Anne bana yap.
<laughs>
Anne bana yap sen.
Elif suya yap.
Benim ayağım tutuyor.
Al çocuğum.
Benim elim ayağım değil işte.
Tutmadığı anda ne yapacaksın?
Kutu devre yatırırsın.
Ay tövbe estağfurullah, bu da delirdi.
Centilmen erkek. Centilmen erkek.
Kim o?
Kimleri görüyorum?
Evet.
Bak bak.
Efendim?
Melek
İki çay. Tamam canım. Tamam.
Teyzemin doğum günü buraya kadardı.
<laughs> Ne yaptın?
Teyze ne haber?
Hem iş yapıyor hem şey ne yapsın?
Ay çok güzel. Ellerimizi sağlık.
Çayı götürüyorum.
Aha annem de geldi.
Ben buna kalkamam şu anda.
Kutluyorsunuz.
Gel.
Gel yavrum.
Anne sen otur oraya o zaman. İşte.
Gel anacığım.
Anne anne.
Gel Emineciğim.
Anne beni
Yok anne ileri gidebilirsen. Elif daha buraya gireceğim mi?
Geleceğim.
Ha gelecekmiş Elif de.
Şimdi
Ben masanın altına, masanın altına geçersin sen, tamam.
Annem de gelecek. Ya anne bana da ver.
Ya peçete vermeyi unutmuşum bakayım.
olsun.
Ah.
Şu masanın altına nasıl geçecek?
Ne geçer senin gibi.
Ya.
Fare gibi ne geçiversin?
Anne yine pasta var da şimdilik bunu yiyin.
He he var var. Çok varmış.
Ay dağıttım biraz, kusura bakmayın.
Çok varmış, çok varmış.
Ben gelmeden niye kestik değil mi? Anne yine keseceğiz, beklersin.
Anam ben gelmeden niye kestiniz?
Bu akşam
Yine var anne
<laughs> Gene
geceye
kesilecek yine var.
keser.
kadar pasta kesecek.
Yine var kesilecek anne.
Kaç tane pasta varmış?
Allah çok versin baba.
Eniştem çok acıkmış, beklemedi.
Allah çok acımasın.
Ben sana suçluyu söyleyeyim.
Eniştem, evet eniştem çok acıkmış.
<laughs>
Hepinizin şeyi kutlu olsun.
<laughs>
Hadi.
Benim.
Seninki olmasın.
Senin de. Emine al bunun birini.
Annem böyle şeylere bak dikkat eder. Bak ben gelmeden niye kestiniz hemen diyor, görüyor musun?
Ne oldu? Al sen bunu.
Annem.
Sen de bunu al. Ben sana yine vereceğim.
Ya sen de benim üzerime attın ya.
Eniştem çok acıkmıştı.
Maşallah yani.
Ne enişte?
Her şeyi benim üzerime attın yani.
Dayanamadı, dayanamadı enişte.
Helal olsun.
Dayanamadı. Bir iki tane daha
Öyle değil mi? Yalan mı söylüyorsun?
Sus yalan söyle.
pastası var bunun. Şimdi hediye pasta gelmiş.
Sen hamilesin diye sen yesin diye şey yaptılar bize, tamam mı?
O yüzden şimdi gene var. Oy anacığım.
Kendi suçu benim üzerime atma.
İlk tabak kayıtlar al.
Evet, ikinci
Tatlı değil ha.
Malak.
pasta. Bu da Özgür'ün hediyesi.
Melek, malak oldu.
Anacığım buradasa afiyet bal şeker olsun.
Bir paket çilek alalım diye.
Şimdi bunu da keseceğiz.
Bak ağzımda.
Diyoruz hep birlikte. Tamam, tamam. Hayırlı akşamlar. Ben buradan alayım.
Anne.
Aa, anneanne de üfleyecekmiş. <laughs>
İyi ki doğdun Melek.
Anneannem de üfleyecekmiş. Anneannem de üfleyecekmiş. Annem de üfleyecekmiş.
Evet, o üfledi zaten.
He, annem üfleyecekmiş.
Nurhan, yalnız pastanın yüzüne girmeyelim.
<laughs> Yavrum. Çocuk gibi çocuk. Annem ağzını yiyeyim ona, çocuk gibi.
Sen yine yap.
Ağız yok, ben üfledim zaten ki.
Ben siz diye niye diye şey yaptınız
Beraber üfleyelim.
Bakmıyor ki sana
diye.
Beraber
o, görmüyor
Bakıyor
üfleyelim dedim
seni.
bana görüyor ya.
anacığım. Bunu da keselim şimdi.
Hemen bunu da açtık.
Getir ne getirirsen.
Kendi üfledi.
Şimdi bir dakika gel, bir dakika.
<laughs> Yavrum.
Bir dakika gel, bir dakika.
Oo, yavrum yavrum.
Bir dakika gel.
Nuran gibi mi getirdi? Oradan ben bir geç.
Hemen koca kafa. Bak bak, taksi çağır kıza ya.
Hanım gidiyor sağ olsunlar. Doğum gününü yaptılar.
Uçak çağıracağım, uçak.
Sağ olsunlar.
Yukarıdan aşağı helikopter getirir.
Öyle. Allah bize de bir nasip etse de görse.
Hadi yenge, iyi akşamlar.
Eve durumda etmesin de.
Ben biraz bunlar gitsinler, güle güle git.
Bebeğim kendinize çok iyi bakın.
Ben...
Haydi yavrum yanıma da gelin. Evet ablam gidiyor. Sağ ol bir tanem geldiler.
Evet ben de gideyim. İyi ki doğdun.
Oğluyla geliniyle.
Doğum günün kutlu olsun hayatım.
Ay canım benim. Canım benim sağ ol yavrum, dikkatli git.
Hadi bebeğim. Kendine çok iyi bak.
Dikkatli git yavrum. Hadi bay bay. Doğum günü hediyem yavrum benim zahmet etmiş. Bakar mısın? Ay canımsın. Bakar mısın?
Meleğim pembe seviyor diye ben pembe aldım.
Oo. Ay vallahi çok güzel yavrum.
Pembe pembe.
Çok teşekkür ederim. Ne zahmet ettin yavrum ya. Ve bir tane daha var.
Köfte de bitmiştir bak.
Ay bakan doğum günü kutlu olsun. Mutlu yıllar sana, kalbi güzel, kendi güzel meleğim. Oy canım benim.
Meleğim pembeleri seviyor diye.
İşte gördün mü sana hediye gelse ya.
Ay bakar mısınız? Buna borcam alacağım. Evde yemek yapsın diye. <laughs>
İşte sana hediye gelse ya.
Ay canım benim. Bunu açmama gerek yok. Bakın böyle bir borcamı çok güzel. Çok teşekkür ediyorum. Bir tanem. Allah razı olsun.
Aç istersen. Aç baksınlar.
Ay canımsın. Açayım mı? Açayım mı? Dur. Şöyle açayım. Ay değişikmiş kız bu. Bunun dışı da farklı. Aa, bakar mısın? Çok şık.
Çok güzel.
Çok da güzel. Ebatı da çok güzel. Hani ortaya kahvaltılığa bile kocaman olmadığı için bir şey koysan çok güzel. Çok teşekkür ediyorum bir tanem.
Hı.
Kesene bereket.
İyi günlerde kullan canım.
Canım benim çok teşekkür ederim. Böyle çiçeklerim, ben bugün çiçeklerim ve ben oldum yani. Gerçekten çok güzel. Çok teşekkür ederim tatlım. Dur şöyle kapatayım. Tekrar bunları şöyle. Hatta dur masada bir daha. Evet arkadaşımın notu.
Hı.
Ben de mi yazıyor?
Arkadaşlarım sağ olsunlar, çok güzel. Evet teşekkür ederim.
Wow, wow.
Yazıya bakın, iyi ki doğdun.
Çok güzel.
Ay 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 çok güzel görünüyor. Çok güzel. Kocam sen biraz daha yersin. Şimdi <laughs> yememişsin. Az yemişsin.
Ha geldi ya.
Aa, Sahra yetişti gördünüz mü? Siz Sahra'yı ne zannediyorsunuz?
İnşallah bacım.
Yetişti geldi.
Üzerindeki topla şöyle kes bana ver, gerisini size.
Buyur tatlım.
Selam.
Üzerindeki tabağı da doldurun bana verin, gerisini de vereceğiz.
Ay çok güzel.
Vah. Meyvelerini mi yiyecek?
Gençler merhaba, nasılsınız?
Şöyle yapsam olur mu?
Evet.
Çektiği yeri adı.
Ay pasta çok güzel.
Evet, ben hepsini yiyeceğim.
Ay canımsınız.
Meyveli.
Ben hepsini yiyeceğim.
Filiz'in seçimi.
Ye yavrum, ye yavrum.
Hepsini yiyeceğim.
Evet.
Kız yeni çıktım
Bu üçüncü
Ambulans çağırsın hepsini.
inşallah diyabet olsun.
pasta.
Plastik
Hayır git be.
Üçüncü pasta.
Ambulans çağırsın.
Ambulans çağırırım ben.
Ambulans mı?
<laughs>
He.
Ambulans.
Biraz çağırırım diye.
Niye?
Evet, Sahracığım da
Ambulans.
Ambulans.
geldiler.
Geç kaldım ondan.
Canım benim olsun. Olsun.
Filiz çok güzel. Uy! Karnım doydu.
Otursana, nereye oturacağız?
Öbür pastalardan yemedi biliyor musun?
Gel.
Sırf bundan yiyeceğim diye.
Anne sen otur musun?
Gerçekten mi?
Kim?
Senin için diyorum, senin için.
Ben o bir tabağı şöyle kesiyorsun bana getiriyorsun.
Ay çok güzel pasta.
Evet.
<laughs>
Abi sizin olsun, hepsini ben yiyeyim.
Sağ olunuz kızlar.
Tamam. Malam çok güzel.
Vay, ambulans çağırır.
Ay ay ay.
Ambulans çağırın.
Ha daha üflemediniz değil mi?
Yok yok, daha üflemedik.
Hazır yok canım.
O iyi, ben üflemişlerdir diye düşündüm.
Şimdi üfleyeceğiz.
Happy birthday to you.
İçine tükürüp durma, sus ağzını kapat sen.
Doğdun.
İyi, siz de geç kalmışsınız o zaman. Ben size çok
Seni bekledik, seni.
Yok, seni bekledik.
Biz bayağı oldu geleli.
Seni bekledik aşkım, seni.
Ben normalde geliyordum.
Abi
Vallahi.
O arada biz iki pasta daha kestik
10.
Yapıyorum.
pasta, 10.
Duda yendi.
İki pasta.
Birini Özgür almıştı, birini Sercanlar almış.
Vay Özgür enişteme bak, romantik herif.
Ama üçüncü oldu. <laughs> Baksana orada bana romantik bir şey daha almış.
Biz söyledik dağıldı.
Ay çok güzel.
Yoksa karı seni eve almaz dedik.
He. Kendi gibi bir nimetten sanıyorsun sen de yani.
Vay. <laughs> Takılıyor, ne yapsın?
Karı seni eve almaz dedik.
Ha.
Gerçekten almadı.
Şakalar şakalar.
Sen kendini bir...
Devam edeceğim, durun. Evet, beni çekin. Çevir o şeyini.
Hadi kedi sen de alkışla yavrum. Hadi.
Kedi de mi burada?
İyi akşamlar kızlar.
Nice mutlu yıllara canım.
Çok teşekkür ediyorum.
Mutlu mutlu mutlu.
Çok sağ olunuz.
Happy birthday to you,
Biz de eve gidiyoruz.
Ya.
Mandalina suyu.
Mandalina mı? <laughs> Çocuğum, severim seni.
Sizi seviyorum. Görüşürüz Melek ablam.
Ay biz de yavrum. Kendine çok iyi bak yavrum.
Mutlu yıllar. Her şey gönlüne göre olsun.
Sağ ol bir tanem. Çok teşekkür ediyorum.
Seni seviyorum.
Kendine iyi bak. Kendine iyi bak. Öptüm seni.
Görüşürüz ablam. Elif'im görüşürüz.
Görüşürüz yavrum.
Happy birthday to you,
Eniştem yarın akşam görüşürüz.
Haydi görüşürüz yavrum. Kendine dikkat et.
Mandalina suyu.
Ben de öptüm. Güle güle.
Ama
Evet, doğum günümü kutlayan arkadaşlarıma tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Sürpriz yaptılar. Bir de eşime de tabii ki ayrı teşekkür ediyorum. Bu akşam buradaki vlogu da yine kısa.
anne baba teşekkür.
Yine atacağım. Elif'ime de teşekkür ediyorum tabii ki.
Anne bak ne yaptı.
Ay evet, süslemiş.
Anne.
Evet, çiçekleri gelmiş kuzum. Buralara koydu. Tamam bebeğim. Kırılmasın da.
Hı.
Düşebilir çünkü.
Hadi kırılmaz.
Dikkat etmemiz gerekiyor.
Bak şurada yerler de var.
Evet. İyi akşamlar efendim. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah yarın. Allah kısmet ederse saat 2'ye geçerken falan abimin videosunu atacağım.
Bye bye.
Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyorum tekrar eniştemin hastalığı için geçmiş olsun dileklerinize. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İyi akşamlar.